Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Dağlardan bahsedelim arkadaşlar. Kaf Dağı efsanesi vardır. Kimine göre gerçektir, kimine göre hayal ürünüdür. Bunun üzerine durmayacağım. Bir de Ağrı Dağı efsanesi de vardır. Dağlar ve peygamberler. Dağlar ve Hz. Mehdi Aleyhisselam. Ve peygamberlerin önemli bazı zamanlarda dağlara sığınmaları, mağaralara sığınmaları ile alakalı, inzivaya çekilmeleri ile alakalı bir şeyler anlatacağım günümüze uyarlayarak arkadaşlar. Bugünlerde bazı kardeşlerimiz özellikle bir yorgunluk, bir halsizlik, bir sıkıntı içerisindeler. Ben bunu görüyorum. Bunun belirli sebepleri vardır. Umutsuzluk, sabırsızlık, sıkıntı, dünyevi stresler bunu tetikliyor. Peki peygamberler neden dağlara sığındılar? Hepsinin ayrı hikayeleri olsa da dağlara yükselmek eski toplumlarda Allah'a yakınlaşmayla alakalıydı. Çünkü yüksek yerlere insanlar çıkardılar ve Allah'a sunaklar ya da dualar ederdiler. Bazı hediyeler sunak, yani Allah'a kurbanlar kesimleri yüksek şehirlerde, dağlarda yapılırdı. Dualarda, isteklerde. Dikkat edersek günümüzde yine bu durum geçerlidir. Yüksek şehirde her zaman Rahmani insanların gözleri yüksektedir. Yani gözleri her zaman göklerdedir arkadaşlar. Bu Rahmani olan ruhaniyetlerin yapacağı bir şeydir. Yani yapacağı bir durumdur yani.
Peygamberler de bazı zamanlarda çok hırpalandılar. Bazen umutsuzluğa sürüklendiler. Misal Yunus Aleyhisselam'dır. 124 bin peygamberin geldiğiyle alakalı rivayetler vardır. Hadisler vardır. 124 bin ama isimleri yok. Anlatılan Kur'an-ı Kerim'de 25'tir ya da kimine göre 27'dir. Bazıları Zülkarneyn'i de peygamber, Hızır Aleyhisselam'ı da peygamber görürler. Bir şekilde peygamberler her zaman dağlara inzivaya çekilmişlerdir, mağaralara. Şimdi Mehdi Aleyhisselam da inzivada olma durumu vardır. Misal nasıl inziva? Şimdi tabii günümüzdeki inzivalar eski tarz olmayabilir ama yeni tarzda, yeni dünya düzeninde, yani yeni dünya stresinde tabii ki bu biraz daha farklı olabilir. Çünkü bugün bir insan mağaraya giderse insanlar ona alay edebilir ama eskiden insanlar mağaralara gittikleri zaman değer görürdüler. Bugün tam tersine bir insan mağaraya sığındığı zaman ya da orada zaman geçirdiği zaman insanlar ona mağara adamı diye dışlarlar. Hani eskiden hatta dikkat ederseniz arkadaşlar, çizgi filmlerde hep mağara adamları kötülenir veya sakallı insanlar diyelim. Kaba sakal mesela. Bunlar bilinçaltı oyunlar yani. Bunu diyebiliriz. Yani bilinç. Sakallı mesela insanlar olabilir. Sakalsız da insan olabilir. Mesele ötekileştirme olayıdır. Yani ötekileştirme olmamalıdır. Sakalı, ben bazen sakallıyım, bazen sakalsızım yani. Hani ben sakalsız olduğum zaman da kendimi seviyorum. İmanımdan bir şüphem yok. Sakalım olduğu zaman da imanımdan bir şüphe yok. Yani bu sakalla olacak iş değil yani. Ama kimi insan vardır sakal sever, kimi sevmez. Ama kaba sakal meselesine geldiğim zaman vahşi bir adam, kötü bir adam ve kaba sakal diye ortada geziyor. Burada bizim anlamamız olay nedir? Neyi anlamamız lazım? Ben burada neyi anlatıyorum? Her bize sunulan şey doğru olmayabilir. Her bize verilen ilaç gerçek anlamda ilaç olmayabilir. Her bize verilen bilgi de gerçek bilgi olmayabilir. Onun için onları ayırt edebilme kabiliyeti de işte bu rahmani olan ruhların çözümlemeleridir. Yani kendileri çözümleyebiliyorlar. Mesela kimse Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı kandıramaz. İşte en büyük özelliği. Herkes özelliğinden bahseder ya, ben size bir özellikten bahsedeyim. Mehdi Aleyhisselam'ı kimse kandıramaz. Yani Ekonomik olarak demiyorum. İyilik, insanlık olarak demiyorum. Yani bilgi olarak. Çünkü Mehdi Aleyhisselam bilgilerini Rahman güçten alır. Büyük güçten alır. Allah-u Teala'dan alır. Melekler etrafındadır. Onu donatırlar. Bilgilidir. Eğer ki bir yanlış bilgi varsa onu süzer, süzgeçten geçirir. Hani Hz. Mehdi Aleyhisselam onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayanlardan biridir. Tebetül Ard'dan bahsediyoruz. Tebetül Ard insanlara şöyle seslenecek. Diyecek ki, ey insanlar, siz Allah'ın göndermiş olduğu ayetleri okuyorsunuz ama anlamıyorsunuz ve bunu değiştiriyorsunuz. Kendi siyasi görüşünüze göre, kendi dünya görüşünüze göre, menfaatinize göre değiştiriyorsunuz ve onu haykıracak. Ve insanların hangi bölümündeki, yani hangi insanların kafir, hangi insanların mümin olduğu ortaya çıkacak. Ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin benim ümmetim 73 fırka ayrılacak ve işlerinden sadece biri cennete girecek diyor. Yani doğru yolu bulacak diyor. Evet arkadaşlar. İşte orada da Mehdi Aleyhisselam'ın sevdikleri ve taraftarları diyelim. Bunlar kurtuluşa erecek. Çünkü artık son demlere girerken, hani son dem dediğimiz zaman bazı YouTuber'lar gibi tarih meselesine girmeyelim. O büyük hatadır. Allah'ın işine zamanı alabilir. Bize göre işte yakın zaman diyoruz. Hani biz dünya tarihini 200 milyon yıl olarak insan, çünkü Atlantis'e girdiğimiz zaman Atlantis'in ömrü 200 bin yıldır. Ama Göbekli Tepe'ye geldiğimiz zaman 12.500 yıllık. Hasankeyf'e geldiğimiz zaman 12.500 yıl. 12.000 yıl. Diyarbakır'daki bulunan bir tarihi mekanın 13.000 yıla kadar dayandığı biliniyor. En eski tarihler yani. Mezopotamya bölgesindedir. Ama daha eski uygarlıklar da helak edildi. Onlar hakkında bilgi yok. Yani Atlantis'ten bahsedilir, Mu kıtasından bahsedilir. Bunlar boşuna çıkmış kelimeler değildir. Çünkü Allah her zaman yaratan, her zaman yaratım içinde olandır.
18 bin alem Hz. Peygamber zamanındaki sayıydı. Hz. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bugüne tam olarak 1500 yıla yakın zaman geçmiştir. Tam olarak değil de ama o aralar. O günden bugüne Allah belki çok farklı formlarda yaratımlarda bulunmuştur. Başka türde yaratıklar yani yaratılmıştır. Onu bilemeyiz. Yani 18 bin alemden daha çok olduğunu düşünüyorum. Çünkü Allahu Teala çok büyük bir evreni yönetiyor. Yani evrenleri yönetiyor. Bunun için küçük düşünmememiz gerekiyor. Her zaman büyük düşünmemiz gerekiyor. Ve Mehdi Aleyhisselam her geçen gün eğer ki dünyadaysa tabii ki zamanlamayı alabilir. Bugün müdür, 10 sene sonra mıdır? Tabii insanoğlu sabırsızdır. Çünkü sabırsızlığı peygamberler de sabırsızdı. Misal Yunus Aleyhisselam da sabırsızdı. Kavmine gerçekleri anlatıyordu Ninova'da. Ama kavmi ona karşı isyanda bulununca o da dayanamayıp Allah'ın verdiği peygamberliği bırakıp hani artık uzaklaşayım da kafamı dinleyeyim anlamında bu insanlara uğraşılmaz. Görevini yarıda bırakıp çıkıyor ve Allah onu cezalandırıyor. Peygamberlerde de sabırsızlık vardı. Yani o hemen olsun isterdi yani. Ama Allah da 700 sene Şeddat, Semud kavminin, Ad kavminin, pardon, Ad kavminin bir lideriydi ve 700 sene boyunca zulüm yaptı, kibirlendi. Hatta sahte İrem cennetini oluşturdu ve kendisi cennete bile giremeden Azrail onun ruhunu aldı. Hani Allah sabırlıdır. Bazen 700 sene bile sabreder. Allah'ın yanındaki zaman kavramı ile bizim anladığımız zaman kavramı bir değildir. Yani Allah zamandan münezzehtir yani. Allah için başlangıç ve son yoktur. O bizim için vardır. Allah her zaman vardı ve her zaman olacak. Allah dilediği süreye kadar biz var olacağız. Bunu da anlayalım. Evet arkadaşlar. Önemli olan Allah'ın bize yardım etmesidir. Yoksa başka bir çıkış yolumuz yoktur. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dağların önemini anlattık. Dağlarda çok gizemler vardır. Daha çözülememiş gizemler vardır. Orada geçişler vardır arkadaşlar. Dağları dağlara bağlayan, çok hızlı ışınlanarak gidilebilen kapılar vardır. Dağlar boşuna yaratılmamıştır. Dağları anlarsak biz gerçek ilimleri de anlamış oluruz ve denizleri.
Yani bunları iyice anlamamız lazım. Bir günde bir denizle alakalı bir video çekmek istiyorum. Dağlarda başka galaksilere, başka evrenlere giriş ve çıkış kapıları olduğunu biliyoruz. Kaf Dağı da efsane olabilir sizin için. Gerçek olmayabilir. Ama bana göre gerçeklik vardır. Yani gerçekliği vardır. Boşuna anlatılmamıştır. Belki de eskiden o kitaplar elimizdeydi. Belki de orada bir peygamber vardı. Tabii ki zaman içerisinde birçok kitaplar yok olmuş olabilir. Helak olan kavimlerin birçok kavim de olabilir. Yani sadece bize anlatılan birkaç tane kavim vardır ama bana göre daha fazlaca kavim vardır. Tabii hepsini Kur'an'a sığdırmak da mümkün değildir. Onun için önemli olanları anlatılmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Peki bir gün dünya hakkında gizemli tarihlerin ortaya çıkışıyla alakalı bazı olaylar olabilir. Tarihi yerler keşfedilebilir. Ve yeni bazı helak edilmiş kavimlerin kalıntıları bulunabilir. O zaman dünyayı daha iyi anlamış olacağız. İnsanlar günümüzde daha dünya dışı varlıklara bile inanmıyorlar. Yani çok işte diyoruz ya, gördüğüme inanırım. Allah'ı da görmüyoruz ve Allah'a inanıyoruz yani. Peygamber Efendimiz'i görmedik, inanıyoruz. İmandır bu mesele. Tabii ki Allah'ın yarattığı farklı formlarda varlıklar da vardır. Ben inanıyorum yani. Uzaylıların da varlığına inanıyorum. Başka gezegenlerin de varlıkları vardır. Misal küçük bir nesnenin, dünyadaki nesnenin içerisinde atom vardır yani. Yaşam vardır. En küçük mikroplar vardır. Neden gördüğümüz yıldızlarda varlıklar olmaz, canlılar olmaz? Tabii ki belki de biyolojik değildir. Farklı bir şekilde vardır. Ruhani olarak. Biz her şeyi biyolojik anlıyoruz. Yani biyolojik olunca normal oluyor ama öyle değil. Biz öldükten sonra biyolojik bir varlık olmayacağız. Bunu anlamamız gerekiyor. Ölümden sonra dirilmeye de inanıyorsak tabii ki. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Hepinize saygılar ve sevgilerimi iletiyorum. Verdiğiniz destekler için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah yolumuzu açık etsin. Allah bizimle olsun her zaman.